Evet, Haydn'ı görüyorsunuz sağda. Bakın işte iki jenerasyon arasındaki farkı aslında bu e, tablolar, bu portreler çok güzel anlatıyor, öyle değil mi? Haydn'ı görüyorsunuz sağda, tam bir on sekizinci yüzyıl ortası diyelim insanı. Perukası, efendim işte mendil, göğüs fuları, e, güzel işte şeyini giymiş, redingotunu giymiş falan. Tam bir on sekizinci yüzyıl ortası saray mensubu, e, hizmetkarı. Bakın hizmetkar, zanaatkar gözüyle bakılıyor. Tamam, unutmayalım. Haydn'a yaşadığı dönemde sanatçı gözüyle e, bakılmıyordu. Bugün gördüğümüz anlamda görülmüyordu Haydn. Zanaat, bunların yönleri daha ön plandaydı. Ama soldaki Beethoven nasıl? Artık tam bir böyle on dokuzuncu yüzyılı müjdeleyen, tabii bu, bunlar biraz kurgusal aynı zamanda, hiç hiç unutmayalım. Yani Beethoven e, bu, bu, buna benziyor muydu? Yani çok çok alakası olduğunu söyleyemeyiz Beethoven'ın diğer portrelerine kıyasla. Burada e, ressam biraz idealist bir yaklaşım sergilemiştir. E, Fransız ihtilalinin ilkeleri tarafından e, kuşatılmış, o ilkelerle efendim işte bezenmiş, hayatını o ilkeler doğrultusunda tanzim etmiş bir Beethoven vardır burada karşımızda. Yani burada e, ressamın idealindeki e, bir Beethoven'dır. Ama yine de işte bu, bu portre çok şey anlatıyor. Haydn'la olan jenerasyon farkını, zihinsel farkı da anlatıyor. Nitekim bu zihinsel farktan dolayı aslında Beethoven Haydn'la çok da iyi anlaşamamış. Haydn'ı eski kafalı bulmuş, geri kafalı bulmuş. E, bir de aralarında çok ciddi e, bariz yaş farkı var. Malum otuz sekiz yaş, yani az mı? E, o, onu e, modası geçmiş bir ihtiyar ona gözüyle bakıyor. Ama sanatsal bakımdan tabii ki etkilenmiş. Etkilenmemesine imkan yok çünkü Haydn